Senin
Yerler ve gökler bitişik idi.
yer var var. Sıkışırlar. Bir yere de otururuz bize.
Onu biz ayırdık.
Evet.
Her şeyin aslı
Otur şöyle otur.
sudur diyor.
Berrak otur. Tamam şöyle.
Cenab-ı Allah yerler ve gökleri neden evvelden bitişikti de ayırdı? Bu ayet-i kerime üzerine biraz tefekkür ettiğimiz zaman şunu görürüz. Evvela yerler nedir? Gökler nedir? Neden ayrılmıştır? Ne için ayırmıştır Cenab-ı Allah bunu? Biliyorsunuz yerler nefs mertebeleridir. Gökler ruh mertebeleridir. Cenab-ı Allah yerlerde nefsinizin tezkiyesini, nefsinizin terbiyesini yapması için ayırmış. Demek ki ayırmasındaki hikmet kulların faydası var. Kulların tahsili için kolaylıklar var. Biz diyoruz ki Cenab-ı Allah emirler aleminden ruhu bize göndermiş, vermiş. İsra suresi 85. ayeti kerimesinde Ya Muhammed, sana ruhtan sorarlar. De ki Rabbimin bir emridir. Dikkat ederseniz bu ayet-i kerimede Rabbimizin bir emri olduğunu görüyoruz. Demek ki ruhlar emirler aleminden gelmiş bize. Ve bir salik olarak da yine tevhid içerisinde tahsil yaptığımız zaman bu emirler aleminin ne olduğunun izahına baktığımızda bir mürşit mazharından Rabbimizin bize Cenab-ı Hakk'ın tecellisi olan efal-i ilahiyesinin, sıfat-ı ilahiyesinin ve zat-ı ilahiyesinin ta kendisi olduğunu görüyoruz. İki Cihan Serveri sallallahu aleyhi ve sellem bir sohbet hadis-i şerifinde buyuruyor ki Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Dikkat ederseniz nefsini bilen Rabbini bilir diyor. Nefsini bilen Allah'ı bilir dememiş. Bu da gösteriyor ki nefsimiz süfliyette ki adı. Süfliyetteki adına süfli nefis dendiği için, ulviyetteki adına da ruh dendiği için bu aslında bir ama ayırmış Cenab-ı Allah En'am suresinin 30. ayet-i kerimesine göre. Neden ayırmış? Bizim menfaatimiz için. Biz tahsilatı yapmamız için. Ruh da nefis de iç içe girmiş olsaydı bunu tahsil edebilir miydik? Bir Mülheme mertebesindeki olan bir kişi hem ruhtan tecelliler, ilhamlar kişiye zuhur eder, hem de nefisten tecelliler zuhur eder. Şimdi o kişide bir kemalat yoksa, o insanda bir irfaniyet ve kemalatı bulunmadığı zaman nefisten gelenleri ruhtan sayabilir. Ruhtan gelenleri nefisten sayabilir. Onun aldatılması çok kolaydır. İrfaniyet istiyor. Yani her tecelli hakkın tecellisidir. Ama o kişi nefsin sahibi ise, yani süfli nefsin sahibi ise, o zaman onun vücut ülkesinde nefsi hükümdardır. Ruh söz sahibi değildir. Süfli şeyler isteyecektir. Onun istediği budur. Ve o zaman o kişi ben mutluyum, ben huzurluyum diyor. İşte kardeşimizin ben balık tutuyorum, garap balığında, avında giderim. Deniz avına da giderim. Zevkim yerinde, benim Allah'la, peygamberle uğraşacak zamanım yok diyebilir. Çünkü kendisini kendisine göre mutlu hissediyor. O ona göre doğru. Ama Allah'a göre yanlış. İşte onun için kişi bu yerleri tahsil etse, nefis terbiyesini yapsa, nefis terbiyesini kim yaptırır? Bir mürşid-i kamil yaptırır. Mürşid-i kamile gelen bir kişi ona zikir telkin edecektir mutlaka. Zikir telkin edince de nefsin terbiyesi budur. Başka şey değildir. İşte böylece nefsi terbiye ettiği zaman nefsin alemini çok güzel bilince ermiştir. Sonra ruh mertebesine gelse, ruhun 7 mertebesi olan meratib-i ilahinin 7 mertebesindeki tecellisiyle bunlara da vakıf olduğu zaman artık anlayacaktır ki o kişi nefis mertebeleri olan 7 kat gök ve yer, 7 kat ruh mertebeleri olan 7 kat gök de kendisinde cem edilmiştir. Bakın kendisinde aslında bir bunlar. Allah yaratılışını bir yaratmış. Sende nefis de var, sende ruh da var. Halbuki sen süfliyetteyken esfele safilin olan, sümme redetne esfele safilin diye Tin suresinde bahsettiğimiz o mertebedeyken süfliyetteydin sen. Oradan seni o kamil çıkarıyor. Aldı, âli illiğine doğru yükseltecek. Evvela nefis mertebeleri olan yer katlarını, sonra da ruh katlarını, sema katlarını kat ettikten sonra ancak sen kendi insanın aslını öğreniyorsun. İkisi bir aslında, fakat ayrılmasındaki hikmet neymiş? Bir tahsil gereğiymiş. Tahsil gereği olduğu için de kişi bu tahsili yapınca anlayacaktır ki Kulun kendi varlığı yoktur. Var ya, görülüyor ya, görülen onun gölgesi. Bu gölge var gibi görünen serap. Serap ne demek? Ağustos'un 15'inde bir ova veya bir yolda yolculuk yaparsanız, şöyle baktığınız zaman belirli bir mesafede bir civil civil bir suyun kaynadığını görürsünüz. Halbuki orada deniz falan yoktur ha. Biraz daha giderseniz o seraplık biraz daha uzaklaşır. Biraz daha gitseniz biraz daha uzaklaşır. Aynen bunun gibi. Var gibi görünen bu varlıklar aslında yok. Yok ama bu varlıklardaki olan vücut, vücudullah, Allah'ın varlığı. Kulun değil. Kul kendisini var zannediyor. İşte kulun hali zandır. Kulun haline gölge denmiştir. Ben size bir misal vereyim. Biz biraz evvel denizdeydik. Denizde dalgalar vardı. Seyrettim ben dalgaları. Hatta kardeşimize sordum. Dedim ki, denizde su var. Dalgalar da ondan yukarıya doğru kalkıyor. Var mı dedim vücudu dalgaların? Yok. Neden? Çünkü rüzgar kesildiği zaman dalga diye bir şey kalmaz. Nereye gitti o dalgalar o zaman? Denizin kendisinden çıkan bir haldir o. İşte Cenab-ı Allah da vacibil vücuttur. Cenab-ı Allah vacibil vücud olduğu için bu var gibi görünenler aslında özünde sıfatlar var Cenab-ı Allah'ın. Vahdaniyet aleminde Allah latiftir, sıfatlar da latiftir. Sendeki sıfatı, bendeki sıfatı, ondaki sıfatı Allah'ın latiftir. Onun için biz deriz ki Allah'ın zatı görünür, sıfatları görünmez. Ama bizim madde düşünüşümüze göre bu tam terstir. Aslında sıfatlar görünür, Allah'ın zatı görünmez dersiniz. Halbuki Cenab-ı Allah'a göre Cenab-ı Allah'ın zatı görünür. Zatı Allah'ın vücududur. Vücut da mevcutla bilinir. Mevcutla görünür. Anlatabiliyor muyum? Allah vacibil vücuttur. Allah'ı tarif ederken tarif ettik. Dedik ki vücuduyla mevcuttur Allah. Sıfatlarıyla muhittir. Yani vücuduyla mevcutsa mevcut görünen demektir. Mevcut olan, hazırda olan demektir. Öyle değil mi? O zaman işte o zatıdır. Sizin zatınız olduğu gibi görülüyor.
Ama gözünüzden göreni görmüyorsunuz. Gözü görmek demek, bu göz bir görev yapıyor. Bir organdır bu. Bir sıfat şeydir. Oradaki sıfat, görme sıfatı görendir. Bu gözü çıkarın koyun şuraya. Görmediğini göreceksiniz. Kulağınızı kesin koyun şuraya, duymadığını göreceksiniz. Demek ki buradayken görme duyma yok. Buradayken gözden gören görülmüyor. Onun için Allah'ın zatı görünür. Sıfatları, Allah'ın zatı görünür, bilinmez. Sıfatları bilinir, görünmez. Sıfatları bilinir, görünmez deriz. Çünkü Allah'ın zatı görünür. Bilinir mi? Bilinmez. Çünkü zatı bilmek için senin içinden geçeni de, tefekküründe, gönlündeki olan bütün düşünüşlerinde hepsini bilmem lazım. Seni bile. Allah'ın 18 bin alemdeki tecellisiyle ben onun ne yapacağını, nasıl olduğunu, şeklini veyahut da düşünüşünü veyahut da tecellisini, her an ayı bir şandaki zuhuratını bilmem mümkün müdür? Mümkün değildir. Onun için o görünür, bilinmez. Mevcuduyla görünür fakat bilinmez. O mevcutta gördüğün varlıklarla görünür fakat bilinmez. Sıfatıyla görünmez, bilinir. Senin sıfatından görenin, senin gözünden görendir diyorsun. Bütün varlıklarından gören, duyan odur. Çünkü ayet-i kerimede leyse kemislü şeyün ve huves semiyül basir. Allah leyse kemislü şeyün. O zat yönüyle hiçbir şeye benzemez. Mutlakiyet ve zat yönüyle ona iman edin ve teslim olun. Nerededir, nasıldır demeyin. Ona iman edin ve teslim olun. Mutlakiyet yönü böyledir. Ama mukayyet yönüne geldiğiniz sıfatları tecelli ettiği zaman artık o tecellisiyle bilinir. Ama görülmez. Kendisini görmek mümkün müdür? Sen bir sıfatısın. Senden tecelli onundur ama sen onu görebiliyor musun? Benden tecelli onundur ama bendekini görebiliyor musun? Göremiyorsun. Aynen öyle deriz onu biz. İşte bu yer katları ile gök katlarının yedişer. Çünkü Mülk suresinde de geçiyor. Bakara suresinde geçiyor. 29. ayet-i kerimede. Biz yerleri ve gökleri yedi kat yarattık diyor ayet-i kerime. Mülk suresinde Tebârekellezî biyedihil mülkü ve huve alâ külli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ahsene amela ve huvel azizul gafur. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâga. Bak. 7 kat. Kat kat yarattığını söylüyor. Tibaga. Tabaka tabaka yaratmış Cenab-ı Allah. Onun için işte bunlar aslında bir, insanda da bir, çünkü insan 18 bin aleme camidir.
Bir, fakat yerlere ve göklere ayırdık. Neden ayırdık? Yerlerde nefis terbiyesi yapsınlar. Yerleri idrak etsinler. İkilikten kurtulsunlar. Benim zatımın bir olduğunu, zerreden küreye kadar bütün varlıklarda zatımı ilan ettiğimi anlasınlar. Ondan sonra ruh mertebesinde benim bütün mazharlarından tecelli ettiğimi vahdaniyetimle görsünler, bilsinler de ondan sonra benim birliğimi vakıf olsunlar için sonra bir olduğunu anlasınlar. Anladılar. İşte biz de men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Nefsimizi bildiğimiz zaman Rabbimizi tanımış oluruz. Rabbimiz da bizden irşat ve terbiye edenin bir mürşid-i kamil değil, bir peygamber değil, bizzat Cenab-ı Allah'ın peygamber diliyle günümüzdeki o insanı kamillerden bizi irşad ettiğini görürüz. Başka şey değil.